Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu gördüğünüz taşımız sitrin taşı. Gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. Kristal quartz diye de geçiyor. Gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. Renk uyumuna bakın. Renklere bakın. Şu da arkası. Diğer bir taşımızı göstereyim size. Bu gerçekten yani şurası özellikle sanki yani özenilerek yaratılmış. Yani Yüce Yaradan'ın yarattığı her şey özenilerektir ama yani çok güzel gerçekten. Hani renk uyumuna bakın. Beyaz var, sarı var. Görüyorsunuz kristalleri. Gerçekten çok güzel, çok güzel parlıyor. Arkası da bu şekil. Diğer bir taşımız da yine kristal kuvars ama bu bembeyaz. Şöyle gösterelim. Ve içinde toprak var yine biraz. Bunu çünkü biz yeni bulduk. Yani toprak parçalarını görebilirsiniz. Kristal yapısını görebilirsiniz. Bu da çok güzel. Bu da kalsedon taşımız. Bu bir parça şeklindeydi. Yani bunun bir parçası, daha büyük bir parçası vardı. Bunu kırdık. Bir parçası da bu şekil. Kalsedon. Şuraları kristal yapıya benziyor ama sizi yanıltmasın.
Şöyle bir taşımız var. Bunun üstünde ee, çok küçük küçük böyle görüyorsunuz kristal yapıları. Yani bu da çok güzel. Gerçekten yani parıldıyor. Yani şu arkası ya bu taş değil. Yani benim anladığım bu plaka üzerine bulunduğu yer itibariyle plaka üstünde bu bir plakaymış. Oranın üstünde böyle bir oluşum olmuş yani. Bir de şöyle bir taşımız var. Yani bu ne anlam veremedik. Ee, sorduğumuzda bu fosil diye bir söylenti oldu ama fosil mi bilmiyoruz. Ama bu da çok güzel. Sanki e, şuralarına ip dolanmış da zamanla bu şekilde almış gibi. Bir de şöyle bir taşımız var. Bu e, bildiğimiz kireç taşı. Yani tek farkı şu üstünde pul pul oluşumların olması. Ha, gösterebilirsem göstereceğim. Gerçekten bu da çok güzel. Renk, renklere bakın. Yani çok güzel. Ya kırmızımsı içi, kırmızı beyaz, dışta bu şekil. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Aklınıza gelen soru varsa sorabilirsiniz. Şimdiden Ramazanınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.